Ben dinozorların sesini duyuyor gibiyim Elif. Bir tane orada var bak kocaman. T-Rex var orada Elif gel. Gel gel. Hayır burada anneciğim gel. Ver elini. Gel bak burada dev bir T-Rex var Elif. Ağaçların arasında. Bak inanmıyorum Elif kocaman. Görüyor musun? Elif bak yukarıya bak. Görüyorsun değil mi anneciğim? Elif ne kadar büyük devasal bir T-Rex bu. Önüne bak burada su var. Bak burada da açıklamaları yazıyor. Kocaman Elif görüyor musun dişlerini? Elif gördün mü anneciğim? Dev dinozor T-Rex. Gel bakalım şimdi. Ay burada küçücük var bak. Gel buna sen yaklaşabilirsin. Gel. Bak burada küçücük var. Gel. Gel gel gel. Bak yumurtaları var burada. Bak. Görüyor musun anneciğim? Bu küçücük, dokunabilirsin istersen Elif. Dokunabilirsin. Bak T-Rex orada bağırıyor, sesleri geliyor. Sen ne yapıyorsun Elif? Yumurtaları. Onlar onun yavruları anneciğim. Onlar onun yavruları o yumurtalar. Evet. Bak diğerlerinin sesleri geliyor. Hadi gidelim bakalım. Çok mu sevdin sen bunu? <laughs> T-Rex'in sesini duyuyor musun Elif? T-Rex'in sesini duyuyor musun? Gel bakalım. Evet, diğer dinozorlara bak. Orada da var bir tane kocaman. Dinozorlara bakıyoruz anneciğim. Hadi bakalım yürü. Bak orada da var bir tane küçücük mavi. Sol tarafta. Gel. Bakmayacak mısın ona Elif? Bak orada var bir tane mavi. Onun da ismi buymuş. Böyle. Bak bunun burada bir tane, görüyor musun? Boynuzu var Elif. Evet. <laughs> Gel. Bak burada da var bir tane kocaman. Bu ağaçlar önceden bu kadar büyük değildi. Bu dinozorlar hep görünüyordu. Ağaçlar büyüdükçe dinozorlar kaybolmuş. Elif bak burada devasal bir tane var, görüyor musun? Boynu ne kadar uzun. Yaklaşmak ister misin? Kocaman Elif, inanmıyorum ya, baksana. Bunlar gerçek boyutları, biliyor musun Elif?
Bak nasıl hareket ediyor Elif. Bak. İnanmıyorum Elif, görüyor musun? Çok yüksek Elif boyu. Gel diğerlerine bakalım. Gel Elif. Gel anneciğim. Gel. Diğerleri bak orada da var. Gel buradan gel. Buraları hep suladıkları için hep ıslanmış. Bak burada da var bir tane, buna yaklaşabilirsin Elif. Bak nasıl kıpırdıyor Elif bak. Bak Elif görüyor musun? Korkma. Elif gel gel, korkma anneciğim. Bak görüyor musun? Ağızlarını görüyor musun Elif? Gel. Korktun mu? <laughs> Korkma gel. Anneciğim bunlar plastik. Maket bunlar. Maket, hiç korkmana gerek yok. Bak baba nasıl dokunacak şimdi. Bak görüyor musun?
Gel.
Baba hadi.
Gel gel benim.
Korkma korkma, babayla beraber.
Gel kucağıma gel. Kucağıma gel.
Gel.
Bir yavru daha var.
İnanmıyorum ya. Bunlar gerçek boyutları. Normalde de böyleymiş bu şeyler. Hadi görüşürüz sana, bay bay. Gel orada. Ay küçücük var Elif. <laughs> Görüşürüz. <laughs> O biraz hareketli olduğu için Elif korktu. Bak burada da var bir tane. Dişlerini görüyor musun Elif? Bu da kıpırdıyor. Korkma gel gel. <laughs> Korkma anneciğim, maket bunlar.
Korkma korkma.
Gel. Aman korkunç duruyor. <laughs> Ben bile korktum yani şu an. Baksana Elif, görüyor musun? Oraya mı gidelim? Orada bir şey yok. Şu taraftan ilerleyeceğiz anneciğim. O zaman görüşürüz sana da. Tabii Elif daha tam maket olup olmadıklarını anlayamadığı için korkuyor şu an. Evet bak burada bir tane tavuk var. Görüyor musun Elif?
Göz korkucu abi.
Dur gel, resmini çekiyorlar. Gel sen. Gel. Elif gel gel, gitti mi o?
Yalnız
Aa bak burada da var bir tane Elif, gel. Artık isimleri kaybolmuş bunların. Bak görüyor musun Elif? Bu da kocaman. Kuyruğu var arkasında. Ne oldu? Bu hareket etmiyor. Önceden böyle sensörleri vardı değil mi? Yaklaşınca hareket ediyordu. Kocaman Elif bu da.
Bana bak Elif. Elif aferin sana, hiç korkmadın bak. Bana bak anneciğim. Elif. Aferin sana. Çünkü bunlar maket Elif. Korkulacak bir şey yok. Aferin sana. Gel hadi diğerlerine bakalım. Evet. Devam ediyoruz. Buradan gideceğiz galiba. Gel. Burada da normal. Bak burasını kapatmışlar Elif. Normalde burada hayvanlar oluyordu. Bak halen var ama kapalı şu an. Buraya giremiyoruz. Bak görüyor musun tavus kuşlarını? Karşıda da bir sürü hayvanlar var. Bak kuşlar var orada. Karşıda ama anneciğim kapalı şu an, buraya giremiyoruz. Önceden burası da açıktı. Burada gidip yem falan verebiliyorduk. Gel bakalım. Gel. Gel diğer tarafa gidelim. Gel. Şöyle. Bu hayvanat bahçesinde yaşayan canlıların bakım ve kontrolü kemer veteriner tarafı. Evet, bunlar sürekli bakım yapılıyor. Gel anneciğim diğer tarafa gidelim. Kapalı burası, gel. Gel bak, gel burada küçücük var. Evet bak küçücük var. Elif gel. Gel bakalım. Yaklaşık 7 ila 10 metre boyunda, ağırlığı 4 ile 7 ton. Kuzey Amerika'da yaşamışlar. Otoburmuş bu. Bu otla besleniyormuş Elif. Yaklaşmak ister misin kendilerine? Bak bir dokun hadi. Dokun istersen. Aferin sana. Çekmeden ama. Sadece dokun, tamam mı Elif? Gel. Hadi bak orada da var bir tane. Elini mi sokuyorsun? <laughs> Gel. Gel gel hadi. Gel diğerlerine gidelim. Hadi bak orada da var bir tane kocaman. Ağaçların arasında. Asıl içeride var bir tane Elif, kocaman devasa. Bak nasıl hareket ediyor. Gel. Yürü bakalım. Bak görüyor musun Elif? Bak bak. Bu çok sinirlenmiş. Gel. Evet. Evet. Nasıl hareket ediyor görüyor musun çıkardığı sesleri? Sen yaklaşmak ister misin Elif?
Asıl içeride bir tane var Elif. Şimdi ona doğru ilerliyoruz. En kocaman bu Dino Park'taki. Bak görüyor musun kafasını Elif? Elif bak inanmıyorum ne kadar büyük. Görüyor musun Elif? Ama yukarıya bak. Kafasına bak. Bak şurada kafası var Elif. Bak böyle kocaman Elif. Yaklaşmak ister misin ona? Gel hadi ilerleyelim. Üstüne çıkılmaz anneciğim bunun. Baksana devasal ya. Kocaman. Hadi yaklaş bakalım. Karanlık mı? Korktun mu? Gel. Gel diğerlerine gidelim gel. Bak kafasına bakar mısın ya? Gel şurada da var bir tane. Yeşil. Bu da kocaman Elif. Ya bunların gerçek boyutlarının olduğunu düşünürsek bayağı korkunç. Çin'de yaşıyormuş. Otoburmuş bu da. Gel bakalım. Gel şimdi diğer tarafta yumurtalar falan var. Onlara da bakarız anneciğim. Sonra yemek yiyeceğiz. Bak Elif burada yavrularından çıkmış. Çatlamış yumurtalar var bak. Bak görüyor musun Elif? Yavruları var burada. Gel. Küçücük küçücük yavrular var bak. Evet bak. Nasıl yapmışlar yavrularını? Hayır hayır oturma, sen yoruldun galiba. Gel. Gel. Hayır hayır o pis anneciğim gel. Gel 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 gel. Şuradaki çok bağırıyor. Gel ona da bakalım. Bak burada tavşanlar var Elif. Gördün mü?
Ne şey değil mi?
Hayır içeriye giremeyiz anneciğim. Bak şu kenardakine doğru yaklaşalım istersen. Acıkmışlar. Bak buradaki keyif yapıyor. Gel. Gel Elif gel. Acıktın değil mi? Sen de acıktın. Bak buradakine dokunmak istersen dokunabilirsin Elif. Gel. Bak görüyor musun şunu? Çok bağırdın ya. Sana ne oldu? Gel yanıma gel. Bak bu ağaca tırmanıyor Elif. Ağacı devirecek. Bak görüyor musun neler yapıyor? Bak. Hadi gel. Şimdi ağacı devirecek. Gel hadi.
Bunu görmeni istiyorum Elif. Direkt kafanı yukarıya kaldır. Görüyor musun? Hayır, arkaya mı? Arkaya bak. Görüyor musun Elif? <laughs> Ne kadar büyük. Gel hadi.
Bir şey derdi.
Dinozorları görmeye geldik anneciğim.
Bir şey
Ne kadar büyük. Baksana buna da.
Bir şey dedi.
Şimdi orada yumurtaları var. Onlardan fotoğraf falan çekiliyor. Oraya gideceğiz. Devasa. Çok korkunç. <laughs> Yoruldun mu artık iyice? <laughs> Ve acıktın. Acıktın mı? Tamam. O zaman çıkalım artık, tamam mı? İyi. Hadi bir arkadaşlarına bay bay yap Elif. Bay bay arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Herkese. Biz yine bir oyun parkına geldik şimdi. Elif. Ondan mı başlayacaksın anneciğim? Ne bu? Ne anneciğim o? Hadi okut bakalım. Altına basacaksın anneciğim. Altına. Evet. Ver bakalım. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi acaba Elif? Araba yarışı. Elif şimdi yarışıyor. Şuradan görebiliyor muyuz? Evet. Elif gidiyor musun anneciğim?
It's getting dark.
Aa, başlamadı henüz.
Turn on the headlight.
Şuraya bas Elif. Elif şuraya bas. Şuraya bas. Bas anneciğim.
Oh no, time is up.
Evet, ha, başladı Elif bak. Hadi bakalım. Dikkatli ol, tamam mı? Çarpmadan. Direksiyona dikkat et. Sola çevir, sola çevir Elif. Çevir anneciğim, çevir. Gidiyor musun? Ne kadar hızlı gidiyorsun Elif sen ya. Nereye gidiyorsun bilmiyorum ki. Baksana mahallede geziyorsun anneciğim.
It's raining.
Ne oldu?
Turn on the wipers.
Bitti mi? Bas bakayım.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor değil mi orada?
Oh no, time is up.
Ha, silecekleri çalıştıracaksın bak, gördün mü? Bak şunlar silecekler Elif bak. Evet. Şimdi yağmur bitti, güneş açtı. Bu neymiş? Bu da silecekleri çalıştırıyor. Bak önünde bir şey var. Dikkat et Elif, dikkat et. Ay çarpıyordun Elif. O ne? Bir şey değil. Hayır hayır, çekme, bir şey değil anneciğim. Hadi bakalım. Ne oldu?
To honk the horn.
Evet, bas bakalım ona.
Oh no, time is up.
Oh no. Ne oldu Elif? Bak tren mi geliyor? Yine yağmur başladı Elif. Silecekleri çalıştır anneciğim.
It's raining. Turn on the wiper.
Çalıştır. Şunu çalıştır diyor bak sana.
You are such an excellent truck driver.
Evet çalıştır. Çok yağmur yağıyor Elif. Çalıştır anneciğim silecekleri. Evet çalıştır. Ha tamam. Yağmur bitti şimdi, güneş açtı yine. Evet. Elif gidiyor arkadaşlar. Şunu çek diyor Elif.
Ha, kornaymış anneciğim o. Bu kornaymış Elif. Bak buna basınca. Evet, bitti mi? Hadi bakalım. Gel şimdi başka oyunlara gidelim. Hadi gel. Kazandın değil mi? Evet, hadi bakalım. Gel onları sonra yapalım anneciğim, gel. Bak şurada da var bir şey, ona da binebilirsin, gel. Evet, oyun parkına da gireceğiz birazdan. Bak burada böyle bir şey var. Şimdi neye geldik Elif? Böyle bir oyuna geldik arkadaşlar. Şimdi kartımızı okutacağız. Evet bakın. Ay bir sürü toplar geldi Elif. Renkli renkli. Hadi. Evet yine vurmaca, vur bakalım Elif. Ay Elif nereye atıyorsun anneciğim? Ekrana atacaksın. Basmamız lazım. Hadi bakalım. Vampirler var. Maymunlar var. Korsan var. Ona mı attın? Elif şimdi topu attı arkadaşlar. Dur başlayacak şimdi Elif, bekle. Bekle. Bütün hepsini vuracağız, tamam mı Elif?
Try your best.
Orada hiçbir şey bırakmayacağız, tamam mı anneciğim? Hadi at bakalım.
Be careful.
Kalpleri vuruyoruz Elif.
Her will lose your spot.
At bakalım. At anneciğim. Evet, aferin sana. Ben de yapıyorum. Ben de Elif'e yardımcı oluyorum. Aferin sana, at bakalım.
Wonderful, wonderful.
Aferin. Pembe top, pembe top, pembe kalpleri vuruyorum.
Come on, our distance is more here.
Aferin sana Elif. Hadi bakalım. Bir sürü toplar var arkadaşlar burada.
Let's move on more.
Elif hepsini vuracak şimdi. Alamıyor musun?
Hurry up, hurry up.
Dur ben sana topları vereyim, bekle.
Do not let her fly away.
Al bak sana topları vereyim ben.
Don't let her fly away.
Sen at, tamam mı?
Bir tane.
Hayır bitmedi, al al, daha var.
You're so powerful.
At bakalım. At hadi.